İşte P K K'nın mayın pusularına karşı Mehmetçiğin yeni kalkanı, zırhlı personel taşıyıcı Ejder. Henüz araziye çıkmadı, görücüye çıktı. Tam zırhlı personel taşıyıcı Ejder dört çarpı dört değil altı çarpı altı, yani altı teker altı çeker. Askeri bir noktadan diğerine güvenle ulaştıracak. Yani askerin zırhı olacak.
Evet. Aracın çepeçevre tavanı e, dahil e, balistik korumaya sahip.
Teröristlerin son dönemdeki en hain silahı mayınlar. Ama artık onlar da tehlike olmaktan çıkacak. Askerler işte burada taşınacak. Ejder mayının üzerinden geçse dahi içindekilerin burnu bile kanamayacak.
NATO standardını esas alarak içerisindeki insan yaşar. Bunu söyleyebiliriz.
Bir mayın patlamasında.
Evet.
Yani şehit vermeyeceğiz artık bununla beraber.
İnşallah.
İşte Ejder'in içi tamamen askerlerin rahatı ve sağlığı için dizayn edilmiş. Herhangi bir mayın patlamasında askerler bu koltuklarda oturacaklar ve bu emniyet kemerleriyle beş noktadan adeta bu koltuğa bağlanacaklar. Koltukların bir diğer özelliği boyunluklarının bulunması. Sarsıntı anında herhangi bir mayın patlamasında kafalarını sağa sola çarpmasınlar diye. Ve bu koltukların bir özelliği daha var. Halatla tavana bağlılar, yerle bir bağlantıları yok. Bu da yine mayın patlamasında koltukların zarar görmemesi ve bunun da askere zarar vermemesi için.
Yani askerler mayın patlamasında aşağıdan gelecek sarsıntıyı daha az hissedecekler. Ejder tamamen bölgenin arazi şartlarına uygun olarak üretildi.
Ejder her türlü arazi şartlarında kolayca ilerleyebiliyor. Hatta boyundan büyük iş yapıyor. Gerçek anlamda boyundan büyük. Boyunu aşan sularda bile amfibik özelliğinden dolayı tekerleri yere değmeden adeta bir kayık gibi, bir gemi gibi yüzebiliyor.
Ejder karada, suda askerin yeni silahı. Mayına karşı tam bir kalkan. Henüz askerin emrinde değil ama kısa süre sonra araziye çıkacak. Askerleri taşıyacak ve terörle mücadelede bir engel daha aşılmış olacak.
Atilla Olgaç'ı hatırlarsınız, unutamazsınız tabii. Bir televizyon programı.